Yeni gelen hizmetçi kız eteğini bilerek daha kısa keser, ardından yüzüne baştan çıkarıcı bir makyaj uygular. Temizlik yaparken kasıtlı olarak çeşitli çekici pozisyonlara girip çevresindekileri kışkırtır. Fakat karanlıkta gizlenmiş adamın tüm dikkatini üzerine çektiğinden habersizdir. Anna yere eğilip zemini silmeye başladığı anda adam daha fazla dayanamaz. Sessizce Anna'ya yaklaşarak içeceğini salona getirmesini ister. Fakat adam arkasını dönüp salona doğru ilerler ilerlemez Anna'nın çalışma arkadaşı hızla yanına gelir. Anna'yı sertçe uyarır ve adamın istediği içeceği kendisi götürür. Adam içeceği getiren kişinin Anna olmadığını görünce hafifçe rahatsız olsa da o an bunu çok önemsemez. üç dakika sonra Anna işini tamamlayıp salondan geçerken arkadaşıyla karşılaşır. Arkadaşının dağınık kıyafetlerini gördüğünde olan biteni hemen anlar. Arkadaşı öfkeyle Anna'yı azarlar ve adamdan uzak durmasını söyler. Ancak bilmediği bir şey vardır. Anna'nın buraya hizmetçi olarak gelmesinin asıl nedeni erkek ev sahibini baştan çıkarıp ablasının intikamını almaktır. Aslında Anna'nın ablası Anna üniversiteye gidebilsin diye zengin bir ailede hizmetçi olarak çalışmaya başlamıştır. Ancak ablası zamanla erkek ev sahibine aşık olmuş ve hatta ondan hamile kalmıştır. Ablası gerçek aşkı bulduğunu sanmıştır ve erkek ev sahibinin kendisine verdiği bileziği gururla Anna'ya göstermiştir. Ama kim tahmin edebilir ki gerçekler bu kadar karanlık ve katlanılmaz olacaktır. Eğer malikanede geçen gerilimli atmosfere meraklıysanız Katas sizi duvarların ardındaki kirli itiraflarla karşılaştıracak.